Kemal Kılıçdaroğlu'nun Deniz Feneri soruşturmasında köstebek iddiasıyla suçladığı Bakan Beşir Atalay süreçle ilgisi olmadığını söyledi. NTV televizyonunda soruları yanıtlayan Atalay, yürütülen soruşturmayla AK Parti arasında irtibat kurulmak isteniyor dedi. Atalay, 3 tane savcı 3 senedir bu soruşturmayı niye tamamlamıyor diye sordu. Bakan Beşir Atalay, Deniz Feneri soruşturmasında görevden alınan savcıların evrakta sahtekarlık gibi nedenlerle görevlerden alındığını belirtti. Koruma Müdürü'nün 3 yıl önce yaptığı konuşmayı hatırlamadığını belirten Atalay, hükümetin ya da idarenin bu soruşturmayı zorlaştırması mümkün değildir dedi. Beşir Atalay, gizli soruşturma safhasındaki belgelerin kürsüden dosya dosya gösterilmesi ülkede adalet duygusunu zedeleyecektir, veremeyeceğimiz bir hesap yoktur ifadesini kullandı. Orta Doğu'dan gelen önemli haberle devam edelim. İsrail ile Hamas anlaştı. Anlaşma bire binlik bir takası içeriyor. Hamas 5 yıldır esir tuttuğu İsrail askeri Gilad Şalit'i, Netanyahu hükümeti de 1000 Filistinli erkek mahkumu serbest bırakacak.
שגר במצפה הילה. תעודת הזהות שלי 3970-29.
Yıllardır bir türlü anlaşma sağlanamıyordu. İsrail ile Hamas'ın esir değişimi konusunda Almanya aracılığında uzun zamandır sürdürdüğü görüşmelerden sürpriz bir uzlaşma çıktı. Hamas, anlaşma gereği 2006'dan beri esir tuttuğu İsrail askeri Gilad Şalit'i serbest bırakacak. Taraflar anlaşmayı doğruladı, İsrail hükümeti anlaşmayı imzaladı. Anlaşmaya göre İsrailli asker Şalit'in özgürlüğüne karşılık 1000 Filistinli mahkum serbest kalacak. İlk etapta 450 Filistinli, Şalit'in İsrail tarafına iadesi sonrası 550 Filistinli erkek mahkum daha serbest kalacak. El Fethi'nin Batı Şeria'daki önemli liderlerinden Mervan Barguti'nin de serbest kalacaklar arasında olduğu iddia ediliyor. Hamas lideri Halit Meşal, 27 kadın Filistinli mahkumun da özgürlüğüne kavuşacağını söylüyor. Tüm istediklerimizi aldık, bu esir değişimi ulusal bir başarı diyor. Zira İsrail daha önce İsrail vatandaşlarının öldürülmesi olayına karıştığı iddia edilen Filistinlileri serbest bırakmayacağını söylüyordu. Ancak anlaşma sonrası bir İsrailli'nin ölümünden suçlu bulunan Filistinli kadın mahkum Emine Muna da özgürlüğüne kavuşacaklar listesinde. Üstelik ömür boyu hapis cezasına çarptırılan 300 Filistinli de anlaşma gereği serbest bırakılacak. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu kabinesinin anlaşmayı onayladığını söyledi. Netanyahu'ya göre esir değişimi birkaç gün içinde gerçekleşecek.
Biz masadaki anlaşmanın en doğru şekilde tamamlandığı görüşündeyiz. Anlaşma İsrail'in hem güvenlik endişesini en iyi şekilde karşılıyor hem de Gilad Şalit'in ailesinin evine, İsrail'e dönüşünü en hızlı şekilde sağlıyor.
İsrail askeri Gilad Shalit 25 Haziran 2006'da Hamas militanları tarafından Gazze şeridindeki Kerem Shalom sınır kapısı yakınlarında kaçırılmış. O günden bugüne Gilad Shalit'in sadece birkaç görüntüsü medyaya yansımıştı. Arabuluculuk çalışmalarına Türkiye'nin de adı karışmış. İsrail basını Temmuz ayında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Shalit konusunda devreye girdiğini yazmıştı.
Birazdan bu haber Gazze sokaklarında nasıl karşılandı bunu da aktaracağız sizlere ama şimdi Amerika'ya dönelim. Wall Street'i işgal et sloganıyla başladı ancak Wall Street'le sınırlı kalmadı. New York'ta eylemciler bu kez önde gelen milyarderlerin evlerine yürüdü. Başkent Washington'da ise hedefte kongre binası ve senatörler vardı.
Amerika'daki eylemlerin sloganı oldu %99 günlerdir sokakta. Finans merkezlerinin önünde, caddelerde, köprülerde işsizliği, evsizliği, yüksek vergileri, okul harçlarını protesto ediyorlar. Eylemlerin 18. gününde ise rotalarını değiştirdiler. Bu kez doğrudan %1'in adresine yöneldiler. New York'ta Manhattan'da yukarı doğu yakası 5. Cadde Park Bulvarı eylemcilerle doldu. %1'lik zengin kesimin evlerinin önünde toplandılar. 10 milyar doları aşan servete sahip medya patronu Rupert Murdoch, Amerika'nın en büyük bankalarının ve firmalarının yöneticileri Wall Street eylemcilerinin hedefindeki isimlerdi. İçeri girmeleri mümkün olmasa da seslerini dışarıdan duyurdular.
Çoğunluk olarak bizden sürekli kesinti yapıyorlar. İşten çıkarma, bütçe kesintisi, hepsi bizi vuruyor. Zengin kesime ise vergi kesintisi uyguluyorlar. Bu adil değil ve bu düzen değişecek.
New York'ta iş dünyasının tepe isimleri hedefteyken, başkent Washington'da da siyasetin baş aktörleri bu öfkeden nasibini aldı. Amerikan siyasetinde bütçede dahil önemli kararların alındığı, başkanı kısıtlama yetkisi olan tek yer Amerikan Kongresi eylemci.